Düzenlenecek olan Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Özel Sektör Merkezi'nin hazırladığı Türkiye Yatırımcı Haritası'nın tanıtımının yapılacağı ve Etki Yatırımı Danışma Kurulu'nun ilan edileceği programa bir video mesaj gönderdi. Başkan Erdoğan mesajında Türkiye'nin büyümede Çin'den sonra ikinci sırada olduğunu söyledi. Pandemi sürecini Türkiye'nin en az hasarla atlattığının da altını çizdi.
Kıymetli misafirler, değerli yatırımcılar, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Boğaziçi Zirvesi'nin başarılı geçmesini, ülkelerimiz ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Koronavirüs salgını sebebiyle zirveyi bu sene hibrit bir programla gerçekleştiriyoruz. Bu önemli organizasyonda emeği geçenleri tebrik ediyor, değerli fikirleriyle zirveye katkı sunan tüm katılımcılara şükranlarımı sunuyorum. Koronavirüs salgını beşeri ilişkilerimizden sağlığa, ticaretten turizme, sosyal hayattan siyasete kadar çok geniş bir alanı olumsuz etkiliyor. 2020 yılına dair açıklanan büyüme, istihdam, ticaret ve diğer rakamlar salgının küresel ekonomide sebep olduğu ağır tahribatı göstermektedir. Geride bıraktığımız sene ekonomiler daralmış, yatırımlar düşmüş, işsizlik oranlarında çok ciddi artışlar yaşanmıştır. Türkiye, uyguladığı ekonomik ve sosyal politikalarla salgının ilk yılını en az hasarla atlatan nadir ülkelerden biridir. Sağlık altyapımızın gücü sayesinde vatandaşlarımızın tamamına testten tedaviye her türlü sağlık hizmetini ücretsiz olarak sunduk. En sıkıntılı günlerinde 157 ülke ve 12 uluslararası kuruluşa tıbbi destek ve yardımda bulunduk. Hayata geçirdiğimiz destekler ve teşvikler için 311 milyar lirayı bulan bir kaynak kullanarak her bir vatandaşımızın yanında olmaya çalıştık. Sosyal destek ve kısa çalışma ödeneği başta olmak üzere sosyal koruma kalkanıyla milletimize 54 milyar lira civarında kaynak aktardık. Geçen hafta açıklanan büyüme ve ihracat rakamları ülkemizin bu zorlu süreçteki başarısını ortaya koymaktadır. Türkiye 2020 yılında elde ettiğimiz %1,8'lik büyüme oranıyla Çin'den sonra ikinci sırada yer almıştır.
Sanayi üretimi ve ihracat boyutunda da benzer bir başarı tablosuyla karşı karşıyayız. Aynı şekilde son dönemde ülkemize uluslararası sermaye girişlerinin arttığını görüyoruz. Bu bağlamda Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Özel Sektör Merkezi'nin açıklayacağı sürdürülebilir kalkınma amaçları Türkiye yatırımcı haritası önem taşıyor. İnşallah bu ivmeyi önümüzdeki dönemde de devam ettirmekte kararlıyız. Bu süreçte yatırımların miktarı kadar elbette sürdürülebilir ve kapsayıcı olmasının da öneminin farkındayız. Sosyal faydanın gözetilmediği, katma değere dönüşmeyen, kalkınmaya fayda sağlamayan bir yatırım eksik kalmış bir yatırımdır. Sürdürülebilirlik, sosyal girişimcilik ve sosyal sorumluluk kavramlarını içeren etki yatırımları insanlık için önemli imkanlar sunuyor. Bu yenilikçi yaklaşımı günümüzün iş ve sosyal hayatıyla buluşturan girişimlerin desteklenmesini önemsiyoruz. Covid-19 salgını ile birlikte küresel ekonomik sistemin sorgulandığı bir dönemde etki yatırımının daha fazla öne çıkacağına inanıyorum. Zirvede ayrıca Etki Yatırımı Danışma Kurulu'nun ilan edilecek olmasını bu yönde atılmış değerli bir adım olarak görüyorum. Biz de gerek Cumhurbaşkanlığı gerekse diğer kurumlarımız aracılığıyla etki yatırımı çalışmalarına gereken desteği vereceğiz. Bu önemli projeye öncülük eden Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Özel Sektör Merkezi'ne Etki Yatırımı Platformu Etki Yap, Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası ile Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi'ne teşekkür ediyorum. Etki Yatırımı Danışma Kurulu'nda görev alan herkesi tebrik ediyorum. Boğaziçi Zirvesi'nin başarılı geçmesini diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Ajans bugün devam ediyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan.